Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. En sonki video altı ay olmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yanımda kuzenim var arkadaşlar.
Selam.
Arkadaşlar bugünkü videoda ilk karakterden son karaktere kadar
Hızlıca kaç nedenine bakacağız.
hızlıca arkadaşlar savaşacağız her modda.
Arkadaşlar tabii video o kadar uzun olmasın diye part part yaparız.
Evet, part part yapacağım.
Tek.
Tekrar girelim. İlk seriden başlıyoruz arkadaşlar.
Hepsinin en iyi şeyini yap. En iyi oynadığı yeri.
Kanka ben biliyorum. Çift hesaplaşma yeter Allah aşkına ya. Sen de bıt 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 ötme başında.
Tamam. Pıt pıt pıt. Hadi başla.
Başladım. Haydi bismillah.
Cidden mi?
Ulan Ahmet, ben de senin videonda yapacağım ha. Sen görürsün oğlum.
Ya
Ördek kafalı.
videoyu yayınlamam görürsün. Ya, yayınlayayım bu arada. Evet.
Ulan o
Boşuna savaşa çıkma. Birileri savaşa çık. Bak Brawl Stars'ta troll
Ah be.
Neyse boşver. Brawl Stars arkadaşlar size kupa kasma taktiği vereyim. Hocam yüz on kupa altındaki karakterlerle çoğunlukla oynayın. Botlar gelsin. Bir de bir savaş, iki kişi savaşıyorsa o savaşın bitmesini bekleyin. Savaş bitince siz zaten direkt kazanmış oluyorsunuz.
Seni de kaybettim. Nita'ya bakalım. Hadi lan Nita. Üf. Oğlum Nita nasıl yapacaklar?
Arkadaşlar böyle hemen savaşa başlamayın. Yoksa gider adam seni öldürür. Yani adamı zayıf sanmayın.
Ben sana, ben sana Edgar olsaydı ben de tek atardım arkadaşlar.
Rakip. Boşuna savaşma ya. Boşuna
Ama gelecek illa.
gelirse saldıracaksın oğlum. Ha.
Ya hayır ya. Arkadaşlar direkt adamlar bize saldırıyor. Bizim valla delireceğim. Seniyle Nita bot gibi arkadaşlar. Bunu öğrendik.
O, o.
Kolta gireceğim. Hadi lan Colt.
Hemen şunu şu şuraya getirsene. Tamam. Evet arkadaşlar. Koltuk'a giriyoruz.
Eyvah. Arkadaşlar şuraya profili koyun. Aha bak ben saldıracağım bu kesin.
Saldır Ömer.
Öldü. Ah be.
O arkadaşlar bu adam torpil.
Arkadaşlar vallahi adamlar çok iyi. Oğlum bot çıktı ulan. Arkadaşlar pardon. Şimdi en azından yeneceğiz lan. Bu aşamadaki var. Arkadaşlar bunu öğrendik. Tek hesaplaşmada böyle yaparsak yok oluyoruz. Şimdi inşallah burada. Hadi lan bu.
Biraz agresif oynamamız lazım.
Oğlum vallahi oğlum bana çok iyi karakterler çıkıyor. Şansım çok kötü.
Karşıya çok güçlü karakterler çıkıyor.
Ya çıkmıştır pis ya.
mister Beast abi. mister Beast bundan daha zengin.
Panda, ayı panda.
Şeyde boşuna deneme, duvar arkasında öldürürsün. Ha, savaşta daha iyi kravat direkt saldır. Oğlum biraz hızlı ol ya.
Oğlum bana, oğlum benim karakter yavaş. Ben ne yapayım? Karakteri.
Hayır, pusuya yatacaksın ilk başta.
Lan kod orada, kod orada, kod orada.
Vur vur.
Orada, orada. Şimdi şey ona vursun. Şey, şey.
Ee, şeyin canı azalmadı ki. Canı azaldığından dolayı sen savaş. Kaç kaç. Yere kaç dedik.
Ah be. Çok iyiydim arkadaşlar.
Ben varken öyle saldırırsa ölürsün.
Olsun arkadaşlar.
Ama
Krediler bir otuz iki kredi. Bakalım. yüz bingo. Arkadaşlar Sprout'u açıyor. Vallahi arkadaşlar.
Sprout yerine ne alabiliyorsun? Değiştir.
Sprout yerine bunlardan Sprout alacağım arkadaşlar.
Byron al. Byron daha iyi.
Oğlum yok be, Sprout daha iyi. Arkadaşlar.
Oha, çocukta Spike ve Leon.
Ağlama oğlum, sende de ne yok. Dur lan sen bana öyle diyordun, gel lan sana bakayım.
Ay.
Ha, dur Ahmet Baba Pro'ya gelelim.
Oğlum oğlum bak. Bak bak. Bak. Bak bak. beş günlük hesaba laf ediyor. Bu hesabı da ben kaybetmiştim. Bakın iki bin yirmide açıldı.
iki bin yirmide mi?
He, ama kaybettim hesabı.
Şaka yapma.
Evet. Kaybettim. Bak kendisi kendisi iki bin yirmi üçe başlamış.
Oğlum
Benim C R yedi hesabım Benim C R yedi hesabım da iki bin yirmi dörtte başladı. Ben ezbere biliyorum hepsini. Ona laf ediyor.
sen sus lan. Oğlum o kadar kasamamışsın. Ha iki bin yirmi üçteyken sadece El Primo'ya kadar açtım. Sonra oyunu beğenmedim, sildim. Hesabımı da ne olduysa geri aldım.
Ben iki bin yirmi dörtte Eylül ayında açtım lan. Eylül.
Neyse.
Şimdi Brock alayım.
Arkadaşlar devam edelim.
Hadi lan Brock. Ya arkadaşlar ben delirdim vallahi bak.
Kaç dakika oldu?
yedi dakikaya yaklaşıyor.
altı, altı, yirmi.
yediye yaklaşıyoruz işte.
Arkadaşlar videolar on, on dakika, on üç dakika o civarlarda olacak.
on beş dakika.
on beş dakika video çekemiyorum.
Benim videom on beş dakika.
Çekemiyorum.
Çekebiliyor kanka. yirmiye kadar çekebiliyor.
Hayır.
Evet.
O zaman fazla şey çıkıyor.
Ama bak sen bana kafamı tutuyorlar.
Ben hep bundan çekiyorum.
Evet.
Can doldur.
İyi lan Brock'la kazanacağız.
Nerede biliyorsun? Yok. Biraz bayağı iyi oldu. Şimdi bir iki sıralamam. Evet. Ömer hayırlı olsun. on beş bin yedi yüz oldu.
Arkadaşlar on altı bin yapmam gerekiyor. Vallahi inşallah on altı bin yaparım, dua edin arkadaşlar. Aa evet yedi, yedi buçuk dakika olmuşsun.
Altı. Ha, on iki dakikada bitirelim. Ne dersin?
Oğlum ben biliyorum oğlum. Ben on ikide bitirmeyeceğim. on dörtte bitiririm.
Tamam. Bekle.
Bir şey olmaz diyor. Bak.
Arkadaşlar oyunda bence en güçlü karakter sınıfı şey e, topçu.
Bu keke davet ne yapacağım?
Primo! El Primo.
Olsun öldüm.
Arkadaşlar El Primo İspanyol. Bu ne yaparsa hiç bilmiyorum. Leo Messi, Cristiano Ronaldo.
Ya yürü git, Cristiano Ronaldo en kötü. Messi daha iyi. Arkadaşlar siz hangisini tutuyorsunuz yorumlara yazın. Hadi lan Messi'ciler. Ben Kaiser'i izlemiştim bu videoyu bir kere.
Messi, Kaiser
Kaiser bir tane dayı açmıştı. Messi'ciler gizemliği çıkartmıştı.
Galiba. Ama Ronaldo, Ronaldo galiba çıkaramamıştı arkadaşlar.
Yani bir tane oyundan mı bunu söylüyor?
Hayır. Bir o var. Güzel. Bak sen de Ronaldo'yu çok tutuyorsun ha. Siz Ronaldo'cular nerede?
Ronaldo, Ronaldo kötü bir futbolcu.
Adam bot ki bizdeki. Neyse.
Bot mu?
Evet şu bot. Bak şu bot.
Ha. Ben de Ronaldo bot diyor sandım.
Ronaldo bot olsa dünya iyi efsanesi demezler kanka. Bak gelene vurun arkadaşlar. Gelene vurun.
Sonra gelen ne oldu?
Kaç kaç. Neyse.
Öldü.
Hadi oğlum vursana hep. Hep senin kafana tüküreyim.
Öldü.
Helal lan hep.
<laughs> Az önce tüküreyim.
Özür dilerim. He.
Kaç dakika? dört dakika olmuş.
Destansı çıktı.
Destansı.
El Primo. Helal lan El Primo.
El Primo mesleğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an. Şu an arkadaşlar. En iyi bu kulüp oldu.
Yok. Nokta kazandı.
En iyi bu kulüp oldu dedi mi? Üçlü.
Ha.
Şimdi arkadaşlar Bali.
Bu kaybetti. Evet arkadaşlar, o topçu karakter. Ömer topçular değil mi?
Topçular değil galiba. on bir dakika olmaya yaklaşıyor arkadaşlar. Çok az kaldı.
Evet, bundan sonra on bir dakika oldu abi.
Kanka sen bir susar mısın oğlum ya? Kendime cam doldurmak istiyorum.
Geri değil.
Bak bak buraya pusu kurmuş. Bak ulti atacak.
Sen
Arkadaşlar Fatma susar mısın? Evet arkadaşlar bu turu kaybettik.
Of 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 of.
Ya Bali vallahi bot arkadaşlar. Ya bak iki eksi yedim ya. İki eksi, sen ne biçim bir karaktersin ya. Ama Poco'yla yeneceğim lan.
Arkadaşlar çok iyi.
Ömer adam değilsen bu maçı kaybet.
Tamam.
Ters psikoloji yap.
Eyvah eyvah. Adamlarda search var. Klasik.
Yani yani adam sen bu maçı kazan. Üf, Ömer'e bak. Poco'yla Griff, Griff öldürüyor adam. Değil mi abi? Senin selamı okurum ben. Zaten
Helal.
ama klas. Koşu. Koşu klas. Ömer.
Efendim.
Minecraft videosu atacak.
Yok atmam ya. Ama çok beğeni gelirse mesela bu yoruma yirmi bin beğen gelirse atarım.
yirmi.
Ha yirmi yirmi like gelirse
yirmi değil oğlum, biraz azalt, sen yeni kanal.
yirmi, on beş like gelirse on like, sen kimsin oğlum?
Biraz daha azalt.
Kendi videona mı almak istiyorsun? Yürü git. yirmi like arkadaşlar, on beş like gelirse Minecraft'ı atarım, size söyleyeyim.
Hayır o hayır. Hayır lan, like atacağım, o yüzden söyledim.
İşte arkadaşlar, yarınki videoda arkadaşlar buluşuruz. Hoşça kalın.
Yarın. Bitir. Şu yukarıdakiyle.